Mesele yaşamaktan da öte. Hızla geçiyor çürüyen günler. Nereye döndürsem başımı yaralı bir zaman. Duygusal yanılgıların külfeti ağır. Hayatlar örselenmiş, tebessümler mahcup. Kolay değil aranan sebepleri bulmak. Bir göz, bir kulak, bir yürek daha mı olmalı insanda? Dilsiz tehlikelerin nerededir kökü? Çıkıp baktım en yüksek tepeden, ne kadar da küçükmüş kralların sarayları. İstediği kadar şımarsın zaman. Her şey ortada işte. Derdi derin olanın hikayesi komik olmazmış. Biriken gündelik sıkıntılar, çekilen bir vicdan azabıdır şimdi. Hadi hatırla, uçuşan dileklerin şükürlerinde mucize bekleyen, dinmeyen acıların akıp giden sancısını. Beklemenin ıstırabı ne kadar da zor oysa. Davetsiz öfkelerin pençesinde parçalandı çapraz sorguların tanıksız düşleri. Bilirsin sadece düşlerin tanığı olmaz. Öyle ya, dolambaçlı yolların zorluğu önümüzde. Göze çarpan ayrıntılar sunuyor. Korkuların bastıran ısrarı, kaçak alışkanlıkların sessizliğinde. İzleri kalmış, iz kalınacak yerlerde. Kanayan yerinden süslenmiş çabalarla, ömrün sınırını çizen ölüm, eşsiz bir şahlanışın dolanıp durur etrafında.
Mesele yaşamaktan da öte. Acılarla dolu yüreğimize varsın bir acı daha eklensin, ne çıkar? Kuru gürültüler koparıp dursun kıt akıllılar. Tükenmiş günlerin savrulan sözlerini boş ver. Süslü lafların gizli vahşetinde terk edilmiş anılardan bahsetme artık. Meraklanma. İki bulutun kavgasıdır gök gürültüsü. İhmal edilmiş bir öfkedir belki de. Sağanak bir yağmura dönüşen. Düşünsene, korku nöbetleri tutarak üşüyen bir çiçeğin halini. Bir duyumluk ağıt değil bu. Bin ölümlük bekleyiştir belki de. Düşünüyorum da nasıl bir meyve versin gücenmiş bir ağaç? Söylesene.